Kulak burun boğaz hekimleri olarak bizlerin en sık karşılaştığı problemlerden birisi de çocuklardaki bademcik ve geniz eti problemleridir. Bademcik vücudumuza yararlı bir organdır ve kendine göre bir takım işlevleri vardır ve biz her problemde bademciği ameliyatla tedavi yapmak istemeyiz. Çünkü ameliyat ameliyattır, kendine göre bir takım riskler taşır. Biz öncelikle bademcik problemiyle karşılaştığımızda bunu ilaçla tedavi etmeyi tercih ederiz. Hasta ilaçla, yani ameliyatsız tedavi şansını sonuna kadar kullanır ve bazı özel durumlarda biz ameliyatı tercih ederiz. Nedir bu özel durumlar? Bunların başında sık boğaz enfeksiyonu gelir. Yani bademciğin sık hastalanması. Eğer bu sıklık çocuğun yaşam kalitesini bozacak düzeyde ise bu enfeksiyon, sık oluşan bu enfeksiyon hastalığı çocuğun ileriki hayatında bir takım sağlık sorunlarına da yol açabilir. Diğer bir problem ise, ameliyatı düşündüren problemlerin bir diğeri ise bademciğin normalden büyük olmasıdır. Çocuğun yemesini, içmesini ya da solunumunu bozmasıdır, engellemesidir. Bu durumda da biz ameliyatı tercih ediyoruz. Bir diğer husus ise bademcik apseleridir. Eğer apse gelişmişse yine apsenin tedavisi sonrası biz bademcik ameliyatını tercih ediyoruz. Yine ameliyat tercih ettiğimiz bir başka durumda tümör gibi bir takım ciddi hastalık kuşkusu durumunda da yine bademciği alıp tahlil etmek istiyoruz. Bunların dışında biz mutlaka çocuklarda oluşan bademcik enfeksiyonunu ameliyatsız bir tedavisi mümkünse öncelikle ameliyatsız tedavi şansını sonuna kadar kullansın isteriz. Çünkü ameliyat her ne kadar küçük bir ameliyat olursa olsun kendine göre bir takım riskler taşır. Terazinin bir kefesine hastalığın riskini, bir kefesine ise ameliyatın riskini koyarak karar vermemiz gerekir. Ameliyatlarımız, bademcik ameliyatlarımız konusunda da kısaca bilgi verecek olursak, ameliyatlarımızı biz genel anestezi altında yapıyoruz ve mutlaka çocuğumuzu anestezi uzmanımız böyle bir ameliyat olmasında sakınca var mı, ameliyata uygun mu diye değerlendirir ve onay verir. Anestezi uzmanımız onay verdikten sonra biz hastamızın ameliyatını gerçekleştiririz. Tabii bu ameliyatlar esnasında zamanla bir takım teknolojik cihazlar da gelişmiş ve bunlar bizim ameliyatımızın riskini azaltıp başarısını arttırmıştır. Örneğin thermal welding gibi yine bir takım teknolojik cihazlar ve bunları da artık kullanmaktayız ve bunlar tabii ki ameliyatın riskini tamamen ortadan kaldırmamakla birlikte büyük ölçüde azaltmış ve ameliyat sonrası sorunlarda da belli ölçüde azalma meydana gelmiştir. Bunları da kullanmaktayız. Ameliyat sonrası yaklaşık Yarım saat, bir saat civarında süren ameliyattan sonra hastamızı aynı gün evine gönderebiliriz ya da bir gece misafir edebiliriz. Daha sonra bir takım beslenme diyetleri gerekir. Çünkü boğazda yara olduğu için her şeyi çocuğumuz yiyip içemez. O yüzden ona göre bir yeme içme talimatı liste veriyoruz ve belli bir süre boğaz iyileşinceye kadar da, sağlığına kavuşuncaya kadar da yakından takip ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.